Saygıdeğer kardeşlerim, burası Yavuz Türk Mahallesi. bin yirmi yedi ada iki parsel. Bir ucu Sütçü yolunda, öbür ucu Karadeniz Caddesi'nde. Tam altmış dört bin metrekare. altı aydır imza toplamaya çalışıyoruz. Maalesef imzaları toplayamıyoruz. Neden? Vatandaşlar bu çürük ve çarpık yapıdan kurtulmak için çaba sarf ediyorlar ama bir türlü imza vermeye yanaşmıyorlar. Nedeni şu. Vatandaş yüz metrekareye beş daire yapmış, iki yüz metrekareye on daire yapmış. Ben halimden memnunum diyor. Evet sevgili kardeşlerim, siz halinizden memnun olabilirsiniz. Ama binalarımız çürük, binalarımız depreme dayanıksız. İnsanlarımızın bazıları bir an önce dönüşüm yapmak istiyor. Bunun için ne yapacağız? Bunun için hep beraber parsellerimizin bölünmesi için çaba sarf edeceğiz. Parsellerimiz bölündüğü takdirde dilersek istediğimiz kadar o bölünen parsellerde yaşayabileceğiz. Ama diğer kardeşlerimiz bir an önce binalarını yenileyecekler. Sizlerden ricamız parsellerimizi bölelim. Bunun için ben öncülük yapıyorum, önderlik yapıyorum. sıfır beş yüz otuz iki üç yüz on dört altmış altı otuz dört nolu telefonu arayın. Pandemiden dolayı evleri dolaşamıyoruz sevgili kardeşlerim.